Bu harika grupla tekrar devam ediyoruz. Ne tarafa doğru gideceğiz abi? Diyeceksiniz de sanki biliyorum ben yolları. <laughs> Ha, şimdi Eşek Osurtan diye bir yer varmış abi. Oraya çıkacağız böyle. Tırmanışlı bir yer varmış.
Bayağı uzun bir yol.
Harika. Çok eğleneceğiz. <laughs> Hadi bakalım devam. <laughs> Evet arkadaşlar. Burasıymış Eşek Osurtan. Bu tür eğimleri seviyoruz. Bunlar hep antrenman. Bunlar hep vlog. Hadi bakalım. Evet, bu Cunda öncesi güzel antrenman arkadaşlar. Cunda'da da böyle dik yerler var. Orası bir de yarış olacak. Harbiden ama MTB çok keyifliymiş. Böyle sürekli orman içindesin. Ses yok. Kuş sesleri, bisiklet sesinden başka hiçbir şey yok. Mis. Devam. Bravo.
Tamam. Güzel güzel. Doyurucu da olur yeterince.
O en son iniş hele çok güzel.
Tadında bırakıyorsun.
Evet, yine ormana giriyoruz arkadaşlar.
Sağdayım. Evet, bu deminki vlogun ikinci bölümü. <laughs> İki vlog halinde yayınlayacağım bunları. Çünkü deminki de uzun sürdü. Bu da uzun sürdü. Ve keyifli keyifli yapalım. Ya çok kesmeyeyim dedim yani.
2 vlog. Buradan 3 vlog çıkar.
Burada. <laughs> Evet. Şimdi burada nereye gidiyoruz abi şimdi? Neresi?
Buradan şimdi burası bizim kendi isim taktığımız yer domuz inişi. Çok güzel bir iniş. Patikadan yaklaşık bir 800 metre kadar. Çok güzel iniş. Hafif ama çok fazla dal var. Özellikle sonbaharda yaprakların arasında saklanmış uzunlamasına olan dal parçaları düşürebiliyor. Ona dikkat etmek lazım.
Abi keşke demeyeydik. Düşeceğiz ya şimdi. <laughs> Ben demiştim diyecek.
Yok, bu mevsim yok.
<laughs>
Bu mevsimde düşmek daha zor burada.
Evet.
Ama zoru başarabileceğiniz bir iniş bu.
Evet, şimdi keyifli olacak abi. Grubu bekleyelim, sonra da inişe başlayalım.
Başta geç de sonra moralim bozuluyor.
<laughs>
Valla yok, kız kaçan iki. Ben bilmiyorum. Yavaş.
Beşer metreyi unutmayın beyler.
Evet.
Hızlı iniş burası. Dikkat. Oha. Odun geldi ya. Dikkat ağaca.
Burayı bilirler mi? Dönerler mi? MTB MTB diyordunuz. Alın size MTB. <laughs> Ne güzel işte be. Vallahi çok keyifli ya. Hep gelelim. <laughs> Vallahi çok keyifli.
Niye bu işi yaptığımızı anladım.
Evet evet evet.
Kesinlikle çok keyifli.
Hem böyle doğa içindesin, hem böyle harika parkurlar. Tabii bunu bilen biriyle gelmek <laughs> lazım, yoksa kaybolur burada insan. <laughs>
En güzeli araba yok.
Ha, evet, hiç ses yok. Kuş sesinden başka bir şey yok arkadaşlar. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Bugün pazar değil mi? Bak onu bile unuttum ben. <laughs>
Dünyadan vazgeçtim.
Aynen öyle. Evet, ekibi bekliyoruz şimdi. Sonra devam. Kamerayı görünce hemen. <laughs> Süper.
Biz uzun iniş yaptık.
Evet, iniş bitti arkadaşlar. Amortisörleri kapatıyoruz. İşte bu bisikletin de böyle güzellikleri var. <laughs> Evet arkadaşlar. Çıkın doğaya, çıkın bakın. Ne güzel yerler. Bak kuş sesleri geliyor mu size bilmiyorum da. Resmen kafayı sıfırlıyorsun.
Bunu ayda bir kere tekrarlayalım.
Aynen öyle abi. Hatta bir düzgün bir sürüşe, kolay bir sürüşe komple bir sürüş yapalım.
Süper olur.
Asla durmacılarla hep söylüyorsunuz.
Süper olur. Evet.
Bir MTB bir de yol bisikletiyle de yapacağım. Yakın bir zamanda haber veririm. Instagram'dan takip edin arkadaşlar Asla Durmayı. Orada bu böcekler.
Beni de takip edin. <laughs>
<laughs> Instagram'dan takip edin. Sinan abiyi de takip edin. Bu arada sinekler gelmeye başladı suratımın önünde. <laughs> Evet. Instagram'dan haber vereceğim arkadaşlar. Onun için orayı takip edin. Aha at geliyor. At var. Kolay gelsin. Her yerde at çıkıyor abi karşımıza. Bu atların bir şeyi olması lazım. Şimdi grubu bekleyelim biraz.